Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bu videoda Oreo'nun ülkemizde yeni çıkarttığı iki farklı çeşidini deneyeceğiz. Aslında tek bir ürün, Oreo Double Fun ürünün adı. Daha önceden Oreo'nun Double Cream vardı hatırlarsanız. E, normal kreması iki kattı. Burada normal bir vanilya kreması var. Diğer tarafında da frambuaz var. Bunda da karamel var. Ürünler oldukça yeni. Sadece şu anda Carrefour'larda satışa sunulmuş. Ben de Carrefour'dan aldım. Bir paketin fiyatı yirmi bir lira yetmiş beş kuruş. Oldukça yüksek bir fiyatı var. Çünkü ithal bir ürün. E, İspanya'dan ithal etmişler. Ama Kent Gıda getirmiş. Yani resmi olarak e, Türkiye'de satışa sunmuşlar. O yüzden de zaten üzerinde bakın her şey Türkçe yazıyor. Ama Oreo'nun resmi sitesinde veya sosyal medya sayfalarında herhangi bir resmi bilgi yok. Ben de burada kanala yorum yazan bir arkadaştan gördüm. Sanırım bunlar dünyada da satışa sunulacakmış. Hatta Almanya'da bu yaz çıkacakmış galiba. İlk kez de Türkiye'de satışa sunulmuş. Tabi bu dediğim gibi resmi bir bilgi değil. İnternette dolaşan bir bilgi. Onaylarsak zaten bilgiyi altta yorum kısmında belirtiriz. E bize Oreo'dan kimse telefonla ulaşıp böyle bir bilgi <laughs> vermiyor. Gidiyoruz kendi paramızla alıyoruz ürünleri. Tabi ürünlerin fiyatının pahalılığına tekrar geri dönecek olursak Ülker yine bir zam yapmış. E, bugün haberi düştü. Böyle üç buçuk liralık çikolatalar beş buçuk altı lira seviyesine gelmiş. E, çikolata ve gofretlerde de zam bekleniyormuş. Yani şu an yerli üretimdeki bir bisküvi bile seksen gramlık belki yüz gramlık altı yedi liralara vardı. E, biraz iyi kaliteli ürünler on liraları geçti zaten. E, yerli bile olsa. Bildiğimiz kare çikolatalar yine on lira seviyesine dayandılar. Dediğim gibi iki tane farklı ürün var. Frambuaz ve vanilyalı. Diğeri de karamel ve vanilyalı. Ben ikisini aynı videoda incelemeye uygun gördüm. Aslında alırken de alayım mı almayayım mı valla kararsız kaldım. Gerçekten çok pahalı ürünler. Kanalda da Oreo ürünleri pek ilgi görmüyor gibi genel olarak baktığım zaman. Ama yine de yeni bir ürün ve yorumlarda insanlar bahsetmişler. Kanaldaki başka videoların yorumlarında. Ben de o yüzden alıp denemek istedim. Normalde çıkalı da birkaç gün oluyor. Benim de haberim var ama kar dolayısıyla maalesef şimdi alabildim ancak. Yoksa ben de alıp hızlıca denemeyi seviyorum. Çünkü insanlar ürünleri daha rafta bile görmeden ben denemiş oluyorum ve kanalda güzel bir etkisi oluyor bunun. Neyse hemen şu frambuazlıyla başlayacağım ben. Şunu şöyle bir kenara koyalım. Paketine bakalım. Bildiğimiz klasik Oreo paketi. Şu ince uzun paketlerden. Mavi, beyaz ve pembe tonlar kullanılmış renk olarak. Double Fun diyor burada. Ağırlığı yüz elli yedi gram. Yani gramaj olarak iyi bir ürün. Normal bisküvilerden iki kat fazla diyebiliriz gramajına. Standart bir bisküviden fazla yani. Vanilya ve frambuaz aromalı dolgulu kakaolu bisküvi. Vanilya ve frambuaz aromasının dolgusu yüzde kırk beş diyor. İçindekileri de buradan net bir şekilde görebilirsiniz. Hemen kalori değerlerine de bakalım. yüz gramda dört yüz doksan üç kalori. Bir tanesi on dört nokta iki grammış. yetmiş kalori. Gayet güzel. on bir tane varmış içinde. Onu yazmaları da gayet güzel. Son kullanma tarihimize bayağı var. Menşei gördüğünüz gibi İspanya. İthalatçı Kent Gıda.
Açalım bakalım. Oo. Oldukça yoğun bir frambuaz kokusu geldi. Hatta buram buram. Özellikle şu dondurmalarda kullanılan meyvelerin kokusuna çok benziyor. Dış taraf klasik bildiğimiz Oreo gördüğünüz gibi. İçerisinde yarısı vanilya, yarısı da frambuaz. Bir tanesini komple yiyerek denemek istiyorum. Sonra kremasına bakarız tekrar. Evet, bir tanesini tamamen yedim. E, tadı fena değil. Kokusu kadar e, yoğun bir tadı yok. Özellikle şu frambuazlı kısmın. E, normal komple yediğiniz zaman e, direkt Oreo'nun kakaolu kısmını baskın hissediyorsunuz zaten ağzınızda, damağınızda. E, kremalı tarafı, vanilyalı tarafı da zaten klasik. Birkaç çiğneyişten sonra da bu frambuazın e, ekşi aromalarını alıyorsunuz ağzınızda. Meyve aroması güzel. Çok öyle kalitesiz bir aroma kullanmamışlar belli. O frambuazın e, güzel ekşiliğini de vermişler. Beklediğimden iyi çıktı diyebilirim ürün. Sadece e, ürünü açtığınız zaman aşırı derecede bir frambuaz kokusu var. E, o da aromadan kaynaklanıyor büyük ihtimalle. Onu karşılayacak bir tat yok içinde. Zaten tamamen baskılanıyor dediğim gibi. Son ısırışlarda, son böyle artık yutacağınız kıvama geldiğinde frambuazın o ekşiliğini, minik parçalarını falan hissediyorsunuz. Şimdi sadece bir de kremayı deneyeceğim. Bakalım kremada bir farklılık var mı? Evet, kremayı sade yediğinizde de çok bir şey hissetmiyorsunuz. Hatta sanki vanilyalı kısmını yiyormuş gibisiniz Oreo'nun. Yani frambuazlı kısmı yerken bile o vanilya kreması gibi, içindeki standart kremayı yiyormuşsunuz gibi bir his geliyor. Ama tam son anda o frambuazın ekşiliği vuruyor. Yani normal vanilya kremasına sadece frambuaz aroması eklemişler. Öyle bir şey yapmışlar. O şekilde düşünebilirsiniz. Belki de bu kadar tadının baskın olmaması iyi bir şey. En azından güzel böyle ferah bir tat veriyor size yedikten sonra. Güzel bir Oreo. En azından e, naneli Oreo denemiştik. Ondan çok daha güzel. Ama tabii yirmi bir lira eder mi? Onun hakkında artık yorum yapmıyorum. Cevabı biliyorsunuz zaten. Şimdi hemen karamelliye bakalım. Evet, Oreo Double Fun karamel ve vanilya aromalı. Bu da yine aynı pakette geliyor. Gramajımız yüz elli yedi gram. Karamel aromasını merak ediyorum açıkçası. Karamel kreması nasıl olacak? Deminki gibi frambuazdaki gibi mi olacak yoksa tamamen karamelden mi yaptılar? Büyük ihtimalle deminki gibidir. İçindekilere bakalım şöyle hemen. Yine dolgu yüzde kırk beş, kakao tozu yüzde üç nokta üç, o da aynı. yüz elli yedi gram demiştik. Kaloriye bakalım. dört yüz doksan altı kalori. Bir tanesi de on dört nokta iki gram, yine yetmiş kalori. on bir tane var içinde. Menşei bunun da İspanya. Tamamen aynı.
Bunda da karamel münasebetiyle <laughs> yani turuncu kullanmışlar renk olarak. Başka bir şey bekleyemezdik zaten. Double Fun'ı da çifte eğlence olarak çevirebiliriz diye düşünüyorum. Da şimdi nasıl bir şey düşündüler acaba? Şimdi bunlardan alınsın bol bol, bir kase yapılsın, doğum günü partisi verilsin, gelen insanlar bunun içinden yesin falan diye düşündüler galiba ama tanesi yirmi iki liradan bunu bu ülkedeki insanlar nasıl yapacak bilmiyorum. Yani bu Oreo'yu alıp nasıl eğlenebilirsiniz onu da bilmiyorum. Yani bu bisküvi herhalde yirmi iki lira verdiğimi çocukken anneme söyleseydim güzel bir dayak yerdim diye <laughs> düşünüyorum. Yani bunu alırsanız anca eğlenme yerine ağlayabilirsiniz evde diye düşünüyorum. Ha, şaka yapıyorum tabii ki. Ama şu ürünü görmek, şu ürünün fiyatını görmek şu an bu ülkede çifte eğlenceden çok çifte hüzün oluşturabilir insanlarda ancak. Neyse girmeyeceğim diyorum bu konulara ama hep... Neyse biz açalım. Evet, bunda da bir çok yoğun bir karamel yine kokusu var. Aromayı basınca böyle oluyor işte. Bisküvimiz yine klasik. Klasik Oreo. Bunun kreması biraz az gibi geldi sanki bana ya. Bilmiyorum ama. Gerçi dolgu oranı aynı. Bana öyle geliyor büyük ihtimalle. Şöyle yakından da göstereyim. Bunu da yine bir tamamen yiyip ondan sonra değerlendirelim. Evet, bunu da yedim. Ee, burada karamel biraz daha baskın. Şöyle açalım hatta krema tarafını. Hatta büyük ihtimalle karamelden kaynaklanan bir e, genzimi yaktı şeker. Biraz fazla şekerli gibi geldi bana bu diğerine göre. Hatta bir su içeceğim. Evet, yani su içmek zorunda kaldım. Gerçekten e, genzimi yaktı diyebilirim. Büyük ihtimalle karamelden kaynaklanıyor. Çünkü deminkinde böyle bir şey yoktu. Bunda karamel tadı oldukça yoğun geliyor. Bir de kakaolu bisküvinin arasına koyduğunuz için bunu bence pek e, uyum sağlamamış bu. Şimdi şu kremayı yine tek başına deneyeceğim. Evet, kremayı tek başına yediğimde çok fena olmasa da Oreo'nun içinde bence hiç olmamış. Zaten kakaolu bir bisküvinin içerisinde karameli koyduğunuz zaman çok yoğun bir tat elde ediyorsunuz. Orada da yani damakta size hiçbir kaçış, kaçış noktası sunmuyor. O içindeki normal vanilyalı krema size böyle bir ekstra dengeleyici güzel bir tat sunmuyor. Nasıl e, hamburgeri, ya şöyle düşünün, bir tane hamburger aldığınızı düşünün. Hamburger köftesi var içinde. İçinde domates, soğan, böyle ağzınıza gelince bir fresh bir his hissedersiniz ya. Et düşünün, iki tane de üzerinde hamburger ekmeği, değil mi? Saman gibi bir şey oluyor. Ama bir dilim domates koyduğunuzda bile e, ne kadar güzel fark ediyor. Damağınızı şenlendiriyor ve o burgeri daha rahat yemenizi sağlıyor, değil mi? Ya da işte maruldur, bir iki parça bile olsa soğanıdır, minicik bir turşu bile e, bu yemeği kolaylaştıran şeyler. Burada o taraf tamamen <laughs> bloke edilmiş durumda. Vanilyadan hiçbir beklentiniz olmasın zaten. Karamelle kakao birleşiyor. Çok aşırı şekerli bir ürüne dönüşüyor. O da yerken çifte e, eğlenceden çifte işkenceye dönüşüyor bence. E, bu frambuazlı olan çok daha iyiydi.
Ama karamellisi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim dediğim gibi. Ürün başta da dediğim gibi şu anda sadece Carrefour'larda var. Bu arada Migros e, Carrefour'ları satın aldı. Eğer bilmiyorsanız bilginiz olsun. Ama tabii ki Carrefour şu an e, kendi markası altında devam ediyor. İleride neler olur bilemiyorum. Rekabet Kurumu izin verdi o satışa. Yani şu an Migros, Macro Center ve Carrefour üç büyük market bir arada. Zaten mesela Macro Center'a çok böyle premium ürünler önce geliyor. Orada satılmayan ürünler Migros'lara geliyor. Şimdi bakalım Carrefour'da da o tarz bir uygulama yapacaklar mı bilmiyorum. Böyle çeşitli ürünlerin gelmesi güzel. Tabii mesela bunu Carrefour veya Migros getirdiği için bu yirmi bir lira. Şimdi Milka'nın, işte Mondelez'in, bunların üst firması Milka'nın, Oreo'nun. Bunları getiren bir sürü şirket var Türkiye'de. üç dört tane büyük şirket var. İşte filelere, bimlere, bir sürü markete ürün veriyorlar. Onlar getirseydi otuz liradan aşağı olmazdı diye düşünüyorum ben. Çünkü aktüel ürün olarak getirirlerdi. Böyle kendi imkanlarıyla getiren insanlar getirseydi hiç hayal bile edemiyorum yani. O zaman kırk elli liradan aşağısını düşünmeyin hiç siz. O yüzden en azından hatta Kent Gıda'nın bunu resmi olarak ithal etmesi bence güzel olmuş. Tabi bunu Carrefour da getirmedi ya. Doğru, bunu Kent Gıda getirdi. Yani Oreo'nun zaten resmi dağıtıcısı bunu Türkiye'ye getirdiği için yine bu fiyat olmuş. Zaten normal Oreo bisküvileri de görmüşsünüzdür. Fiyatlar uçtu gidiyor. Belki ileride diğer marketlere de gelir. İnternette baktığımda internette ürün hakkında hiçbir bilgi yok gerçekten. Yani yabancı sitelerde bile yok. Sadece bir iki şarküteride ürünleri gördüm ama büyük ihtimalle onlar Carrefour'dan alıp e, satmaya çalışıyorlar tekrar. Çünkü yirmi beş lira gibi, yirmi dört yetmiş beş gibi fiyatları vardı. O tarz yapan yerler var. İşte büyük marketlerden alıp kendileri satıyorlar. İnternetten de satıyorlar. Kendi mağazalarında da satıyorlar. Son tahlilde Oreo'nun Double Fun serisi frambuaz ve vanilyalı bence güzel bir ürün olmuş ama bu karamel ve vanilya aromalı bence başarısız bir ürün olmuş. Eğer ikisinden birini denemek isterseniz bence buna şans verin. yirmi bir lira yetmiş beş kuruşunuz da cebinizde kalsın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.